Bir tane daha koca olan var. Birini öldürdük. Bir tane daha var. Baba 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 E yüze bak. Abi bizden korkak ya. Abi bu kadar korkak bir E yüz olamaz ya. E yüz go. E yüz you have to go. Heh. M T F orada. Güzel. Az önce delemedim mi? Bana mı öyle geliyor? Aa! Modelleme hatası var. Oha! Oha, adamı delemiyorum resmen gençler. Yok artık. Yok artık. Gördünüz mü modelleme hatasını? İki kere tam arkasından delmedi. Bunu müşteri hizmetlerine ben bu maçı gönderirim abi. Böyle şey olmaz. Böyle şey olmaz. Adamın içinden iki tane mermi geçti. Bu lag değil, bir şey değil. Herhangi bir şey değil. Bu modelleme hatası. Direkt modelleme hatası. Yok artık ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Resmen maçı kaybetmemize neden oldu şu anda. Bu Jagdpanzer E yüz çoktan ölmüş olması gerekiyordu. Sonra V T F'ı öldürecektik. Çok yazık oldu. Çok yazık oldu. Modelleme hatası var ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? <gasps> Geldi. Gelecekti zaten. Yapacak bir şey yok. Abi var mı böyle bir şey ya? Replay açıp bakacağım. Şu maç bitsin, replay açıp bakacağım arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu ne lan? Botlar ya. Şu maçı kaybettik botlar yüzünden. yedi bin hasar vur. yedi bin hasar at. Ondan sonra da kaybet maçı. Tüketici haklarına başvuracağım. <laughs> Hakkımızı arayacağız. Wow. Ne diyorduk? Ne diyorduk? Nerede kalmıştık? <laughs> Ay ay. Doğancım oynayacağım E yirmi beş.
Şu maça bir de tankası vermedi. yedi K vurduk. Tankası yok. Abi böyle bir şey olamaz ya. Gençler orada ben bakacağım replay'e. Exit. Nerede? C Games World of Tanks Replays. Geliyor, geliyor, geliyor. Modelleme hatası abi. Bunu değiştirmeleri lazım. dokuz nokta on üçte değiştirsinler. Hata bu sonuçta. <laughs> altı K attık evet de olsun. Daha fazla atacak. İki tane daha vur abi. dört yüz dört yüz. Olacak sana sekiz K. Geç. Bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu. Şuradan sonra. Heh. Yardır abi. Yardır başkan. Go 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 go. Go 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 go. Burada paletimizi attık. Geçtik arkasına. Ve evet. Şimdi geldik Zurna'nın Zortingen dediği yere. Yavaş yavaş izliyoruz. Geçtik arkasına. Oh! En sevdiğim duruş. Bir atış. Mermi nereye gitti bilmiyoruz. Reload ediyoruz şu anda. İleri gittim, geri geldim. Bir atış daha ve mermi yine yok ortalıkta. Hakkı üçtür demişlerdir. Üçüncüyü de atacağız şimdi. He, üçü atmamışız. Ne olur ne olmaz diye. Bu ne lan demişiz. Ve geriye doğru gitmişiz. Abi inanılmaz bir şey ya. En son palete nişan almışız ve buradan sonrası vur Joker vur. Sol bir altı K'dan daha fazla vurdum ya. altı nokta sekiz K falan. sekiz yüz daha ekle yedi altı yüz yapar. Yuvarla onu yedi buçuk, yedi buçuktan sekiz olur. Şimdi back to garage. Bak hızlı hızlı gidelim. Boom. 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 Bir de bu gence vurduk. Burada niye altı beş yüz diyor? Yalan söylüyorsun. altı sekiz yüz vurduk biz bu maçta. Back to garage. Yes. Abi ben bu replay'i alayım masa üstüne. Gel bakayım buraya. Investor Control C. Gel masa üstüne yapıştır. J P E yüz arka zırh model hatası. Gönder. Tamam.